Dokunma, dokunma. Çekilin, çekilin. Siz avukata ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz insanlara? Çekeceğim tabii.
Hanımefendi video çekemezsiniz.
Neye göre çekemem? Neye göre çekemem? Hangi kanuna göre çekemem?
Beni çekiyorum. Bırak beni. Bırak, ne yapıyorsun sen? Bırak. Bırak. Bırak, ne yapıyorsun? Bırak.
Depremde hiç kimse yanımızda olmadı. Bu topraklar bizim topraklar. Yukarıda bir sürü hazin toprak var. Hiçbir Allah'ın kulu o toprağa dokunmuyorlar. Bizim burada zeytinliğimizden gelip toprağımızı alıyorlar. Elimizi alıyorlar. Depremde bile yanımızda olmayan askerler şu an bize karşı çalışıyorlar.
Dik.